Arkamda gördüğünüz tabeladan da anlaşılacağı üzere burası acil ve afet durumunda toplanma alanı olarak belirlendi. Ne yazık ki alan tamamen karlar altında. Akıllarda ise şu soru: Olası bir afet durumunda vatandaşlar burada nasıl barınacak? Şu an Selahattin Eyyubi Kültür Merkezi'nin önünde belirlenmiş olan toplanma alanındayız. Ne yazık ki burada da manzara aynı. Arkamda gördüğünüz gibi burası da karlar altında. İlçemizde toplam 33 tane toplanma alanı mevcut. Şu an farklı bir toplanma alanındayız. Ne yazık ki burası da tamamen karlar altında.